Bugün sizlerle birlikte o uzun zamandır denemek istediğim şey deniyoruz. Arkadaşlar artık ben bir okul rolü canlandıracağım. Bu arada bu çantanın içinde sadece bir kalem, bir de uç var. O kadar. Şimdi başlayalım. Ay kızlar, dün gece saat 3'e kadar sınava çalıştım. Çok basitti bence. Fen sınavı zaten. Fen de basit yani. Evet, çok basitti. Ama şimdi şey söylemeyin, Seda'ya söylemeyin. O hemen benden kopya istiyor. Ben çalışmadım diyeceğim ona. Hep benden kopya istiyor ya. Kopyacı. Az zil çaldı, bari sınıfa gidelim biz. Ha, oturdum. Şimdi oturayım. Günaydın öğretmenim. Annem biliyorum bugün sınav var. Kağıt. Evet. Bu arada kağıdı niye burası böyle diye sorarsanız ben bunu şey yapmıştım arkadaşlar. Tırnak ondan sonra aldım artık. Ne olacak zaten şuraya yani yazarım. Adınızı soyadınızı yazmayı unutmayın. Öğretmen diyor bu arada. Tamam öğretmenim, zaten unutmayın. Unutmam. Ne? Hayır veremem. Öf tamam ya, bitireyim vereceğim. Ya tamam, daha okumadım. Adımı soyadımı daha yeni yazdım. Ne? Ya dur kanka, daha 9 soru bitirdim. Kanka daha arkaya yeni geçiyorum. Kaç bir soru bitirdim? Yok hocam bir şey olmuyor, silgimi istedi de al. 12 soru bitirdim. Bir daha bana karışma. Zaten bitince söyleyeceğim.
Sekizinci de bitti. Dokuzuncu bitti. 10. bitti. 11 bitti. 12 bitti. Eminim imza atsak ne olur? Gerçi benim imza yok da kafadan atsam ne olur? Hiçbir şey olmaz kızım. Tamam, attım öğretmenim. Ver hadi silgimi, şunu imza atacağım. Alın hocam, benim sınavım bitti. Durun durun. Ay kızlar, zil çaldı, eşyalarımızı toplayalım da tuvalete gidelim, kızlar tuvaletine. Valla ben kızlar tuvaletini ayrı seviyorum. Sen ister gel ister gelme. Ben sana niye orada göstermedim? Çünkü yakalanıyorduk. Öğretmenime yakalansaydık seni söylerdim öğretmenim benden kopya istiyor diye. Bir dakika. Ha, geldik kızlar tuvaletinin sonunda. Ya valla hangi okula düşsek, hangi sınıfa düşsek şu beni takip ediyor herhalde arkadaşlar. Hep şey yapıyor böyle. Benden kopya istiyor. Bir aralar yanımda oturuyorlar. İkide bir beni dürtüp daha bir okumamışım. Adımı soyadımı yazmamışım. Kağıt daha yeni almışız, bana kopya versene diyor. Ben daha yani adımı soyadımı yazmadım orada. Ne kadar değil ya. Dırın dırın. Zil çaldı kızlar, bu ders sınavlar okunacak. Hadi sınıfa gidelim. Ay, geldik sonunda. Ay. Ah, geldik sonunda. Tünaydın çocuklar. Tünaydın öğretmenim, biliyoruz bugün şey sınav, ay, bu ders sınavlar söylenecek. Ay hoca bir türlü benim sınavımı söylemedi. Kızım senin sınavını söylüyorum. Ha, hocam hocam. 96. Aferin kızım. Sınıfın en yüksek alanı sen oldun. 96. Oh my god. 96 aldım hiç çalışmadığım halde. Bak gördün mü, yine en yüksek sen aldın. Üf, sana ne ya, gecenin saat. Neyse. Neyse. Kanka valla gecenin saat 3.30'una, 3'üne kadar çalışıyorum. Yine de şu Eze'ye kopya vermek zorundayım ya. Her neyse, annem gibi çok mutlu olacak. Bu kadar da partımız, part 1 bu kadar arkadaşlar. Part 2 gelsin mi? Tabii yorumlar açık olmayabilir ama part 2'yi ben çekeceğim.